Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lahana turşusu kuracağız. Benim bir büyük lahanam vardı. Önceki videomda eğer izlediyseniz kenar ve yeşil yapraklarıyla lahana sarması yaptım. Kalan iç kısmı, beyaz olan kısmıyla da lahana turşusu yapacağım. Öncelikle lahanalarımı güzelce yıkadıktan sonra gördüğünüz gibi şu şekilde küçük küçük doğradık. Sonra bunun üzerine bolca kaya tuzu atıyoruz. Bu şekilde bolca atıyoruz. Niye atıyoruz onu da hemen anlatayım size. Lahananın suyunu bırakması ve gazını bırakması için bunu yapmamız gerekiyor. Turşumuz hem lezzetli olacak hem gazı alınmış olacak ve içerisindeki acı suyunu da bırakmış olacak. Böylelikle turşumuz daha lezzetli olacak. Güzelce her tarafına tuzumuzu yediriyoruz. Şöyle söyleyelim, lahana bir orta büyüklükte bir lahana olarak düşünün. Hemen hemen şöyle bir kasede tuz kullandım. Bunu bu şekilde şöyle sallayarak tuzunun her tarafına işlemesini sağlayalım. Sonra bunun üst kısmını streçle kaplayacağım ve bir gün bekleyecek bu şekilde. Yarın bunu tekrar açtığımızda hem gazı çıkmış olacak hem de lahanamızın acı suyunu almış olacağız. Streçimizle güzelce kaplıyoruz. Kapatıyoruz hava almasın diye. Bu şekilde. Ben hatta şöyle alttan dolandırıp, eğer kapalı kaplarınız varsa onunla da daha rahatlıkla ağız kısmını kapatırsınız. Evet. Bu şekilde kapatıyoruz ve bir gün bu şekilde bekletiyoruz ki hem gazını bıraksın hem de acı suyunu bıraksın diye tuzladık. Aynen böyle. Yarın tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi lahanalarımızı tuzlu suda bir gün önceden bıraktık. Tamamen acı suyunu bıraktı. Gördüğünüz gibi lahanamızın hacmi de azaldı ama hiç kesinlikle bir ezilme, bir şey yapma yoktur. Gene hala diri. Gazını da bıraktı. Şimdi bunu şöyle başka bir alarak suyundan kurtaralım önce.
Bıraktığı suyu da görüyorsunuz. Bayağı lahana suyunu bıraktı. Şu şekilde de gösterirsem göreceksiniz. Hem gazından kurtardık hem de acı suyunu aldık. Onu bir kenara alayım. Tepsimizi yıkadık. Şimdi geniş tepsimize tekrar lahanalarımızı koyuyoruz bu şekilde. Ve üzerine bu arzuya bağlı bir şey, damak tadınıza kalan bir şey. Ben bir yemek kaşığı kadar turşuluk pul biber döktüm üzerine. Şöyle bir iki baş sarımsağım vardı. Onları soydum. Hatta şöyle ortalarından daha böldüm ki sarımsağın tadı ve lezzeti tamamen turşuya çıksın diye. 3 tane orta boy havucum vardı. Onu güzel yıkadık. Kabuklarını soyduktan sonra şu şekilde şekilli doğradık. İsterseniz siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Bunu da koyuyoruz üzerine. Ve bir su bardağı sirkemiz vardı. Onu koyuyoruz. Yarım su bardağı kadar daha ilave ettik. Ve bunu bir güzel karıştırıyoruz. Tuz daha atmıyoruz. Yeterince tuzu var içerisinde. Bolca atmıştık bir gün önceden. Tamamen karıştığımızda, pardon, burada bir de bir yemek kaşığı kadar limon tuzumuz vardı. Onu arkada kalmış, unuttum onu. Onu da döküyoruz içerisine. Ve hepsini şöyle bir güzel karıştıralım. Lahanamız normalde tepsimizden taşıyordu, bayağı çoktu. Tuzladığımız için, acı suyunu ve gazını aldığımız için, hem de lahanalarımız biraz daha yumuşadığı için gördüğünüz gibi hacmi daha azaldı ve hani yerleştirmede zorluk yaşamayacağız. Hem yer kaplamayacak bu şekilde. İyice tamamen karıştıralım.
Sonra kavanozumuzu alıyoruz elimize. Elimize kavanozumuzu alıyoruz ve her taraftan eşit miktarda alarak kavanozumuza dolduruyoruz. Bütün malzemelerini gördüğünüz gibi karıştırdık. Şöyle kavanozumuza yerleştirelim. Sonra diğer kavanozumuzu alıyoruz. Onu da aynı şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi bu kalan kısmımıza su ilave ediyoruz. Çünkü limon tuzu, sirke hepsi burada kaldığı için biraz su ilave ediyoruz. Onu bir cezve yardımıyla turşumuzun üzerine ilave edeceğiz.
Geri kalan kısmını da suyla tamamlıyoruz. Ağızlarına şöyle dolandırıyoruz dereotumuzu kıvırarak ve turşumuzun ağzına bu şekilde kapatıyoruz. Ve ağızlarını kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Dereotumuzu alıyoruz elimizle. Şöyle döndürüyoruz gördüğünüz gibi. Sonra üzerine bastırarak koyuyoruz. Ve ağızlarını kapatıyoruz. Sonra şöyle bir alt üst edelim. Tamamen karışsın sularımız. Bunu da aynen öyle. Ve akan çeşmenin altında kavanozlarımızı bir tutalım. Bunu da çeşmemize bir tutalım. Gördüğünüz gibi tamamen temizlendi. 15 gün 20 gün sonra yemeğe hazır. Ve çok güzel lezzetli bir turşu olacak.
Turşularımız hazır. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olmayı, güzel yorumlarınızı, bildirimlerin zilini açarsanız çok sevinirim. Bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın.